Selam arkadaşlar. Bu videoda biraz seri olmam lazım. Monitörde sıkıntı var. Saklama alanında yer yok diyor. Bu yüzden çok hızlı olmam lazım. Evet, kelebek salayım biraz. Neyse. Şimdi arkadaşlar şöyle ya bunu geç, bu ne ya? Benim markamın ismi No. Kendi markamı yaptım. Çok iyi.
Tabii gerçek değil. Pamuktan.
Squishy bunlar. Markete satışta yok. Almayın. Bunlar squishy yani aramanıza gerek yok. Kendim yaptım bak. No uyarı var. Ağız boyayabilir. Golden. Ve altın parçacıklı şeyler var. Arkasını çeviriyorum. Çok dikkatli oluyorum. Çubukla tutuyorum fark ettiyseniz. Gördüğünüz gibi şöyle altında CE yani Avrupa Birliği, TSE, Türk Standart Enstitüsü, barkod ve de yerli üretim var.
Hey, canlanma yoksa sıkarım.
Neyse diğerine geçiyorum.
Aa!
Diğere. Yine No markamdan benim. Şöyle tutayım güzelce. Ve bunda gördüğünüz gibi tek bir uyarı yok. Arkasında da uyarılar var. Hepsini tek tek göstereceğim. Şimdi. No. Burada biber var. Ne diyor? Acı alerjisi olanlar almasın. Deneme, önermiyoruz yani diyor. Size ters görünüyor bu arada. 10 diye görünüyor ama değil yani. N, O, No ünlem var sonunda da. Biber diğer tarafta falan. Uyarı diğer taraftan yazıyor.
Evet.
Şimdi bu şöyle böyle tanecikleri var. Şunlar. İşte şu, şu falan böyle taneler. Çevirdim arkasına. Arkasında ne yazıyor? Emin misiniz yazıyor bunu denemek için. Burada da ne yazıyormuş? Ne yazıyor lan? Ha, 30 dakikalık büyük acı su etki etmez diyor. Bu arada bunların hepsi su kuşu. Diğerini de göstereyim. Bu da benim markamın diğer bir ürünü. Yine No'dan. Şöyle bak. Aşırı böyle bir dakika. Güzel bir şekilde tutayım. Şöyle yine aşırı değişik acılı bir şey. No. Ve iki uyarı hemen geldi. Abi bir dakika, çubukla tutmam lazım değil mi? <sighs> Çubukla tutmak aşırı zor. Neyse. Ne yazıyor? Dili yakabilir. Ne diyor?
İçinde tam sadece bir tane varmış şu özel cipsten. Elimle tutacağım. Öf, sanki ne olacak? Özel cipsten bir tane varmış. Çeviriyoruz arkasına. Oha, 4 tane uyarı var. Ne diyor? Acı alerjisi olanlar almasın diyor. Eldiven kullanın diyor alırken. Gözünüze dokundurmayın. Koklamayın. Lan bu nasıl bir cips? Bu da yine CE sembolümüz ve TSE ve barkod. Şimdi reklam olmazsa size bir tane daha ürünümü tanıtmak istiyorum. Aslında benim değil. Ne? Şimdi bir dakika gideyim alayım da geleyim. Buradan reklam olmasın. Şimdiden firmadan özür diliyoruz. Şu Doritos'un Flamin' Hot Lime paketi ve önü işte Flamin' Hot Lime yazıyor. Başka bir şey yazmıyor. Barkod var. Şu barkodu gösteriyorum. Şimdi bitti. Şimdi hepsini tadma zamanı. Bu arada gerçek tatmıyorum. Numara yapacağız. Açıyorum bunu. Bu arada bu şekerli hap. Açıyorum. Evet, açtık. Bak hakikaten açtım. Kameramana da gösteriyorum.
Gerçekten açmış.
Kameramanı da kardeşime tutturuyorum. Kamerayı. Neyse. Yiyorum. Yedim.
Yok bir şey.
İkinci. İkinci açıyorum. Hemen açtım şöyle. Aşırı acı. Aşırı acı. Sıradaki Doritos Flamin' Hot. O kadar da acı değildi. Bir daha yiyeyim. O kadar da acı değil ve son. Açıyorum. Açıyorum. Lan çubuklar kırıldı. Bu arada abi kamera.
Kamera çubuk kırıldı. Çubuk yarıldı. Neyse yiyorum. Önce bir açalım da düzgünce. Şu gerçekten arasını açtım, böyle pamuğu görünüyor. Abone olan bir kişiye bunlardan istediği bir tür, mesela tatlı, acı, tuzlu, istediğini yoruma yazsın abone olan bir kişi, seçtiğimiz kişiye, yani şöyle ya da yok öyle değil. Abone olan seçtiğimiz bir kişiye bundan bir tane daha yapıp hediye edeceğim. Aynısından hediye edeceğim bir tane. Bir tane de bundan hediye edeceğim. Bir tane de bundan. Abone olan 3 kişiye. Abone olan 3 kişiye. Şans bir kişiye bundan, bir kişiye bundan, bir kişiye bundan hediye edeceğim. Ve şimdi son tatma zamanı. Kaşıkla alın. Bu eldiven takın dedi de ben buna uyuyayım mı? Uymuyoruz kurala çünkü gerçek değil. Şöyle sushi çubukları ile yiyeceğiz. Arkadaşlar bu tarz içeriklerin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Aşağıdaki videomuzun aşağıdaki gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.